İmam Hatipli çocuklar soru soruyorlar filan, böyle şey yapıyorlar. Yani İmam Hatip'e çocuğunu göndereceğim mi, göndermeyeceğim mi, bu bile tartışma çıkacak. Yani acaba göndersek mi? Gönderirsek hadis inkarcısı mı olacak? Mezhep inkarcısı mı olacak? Hazreti Peygamber de günaha girdi mi denecek? Yani ne denecek? Oradan İmam Hatip'te ve ilahiyatta konuşulanlara bir dinleseniz çocuklarınızı göndermekten korkarsınız. Yani ilahiyatlardaki tartışmaya bak. Yani eşcinsellik hastalık mı, sapkınlık mı? Hastalık. Sapkınlık değil. Mi? Hastalık mı, sapkınlık mı? Eşcinsellerin eşcinselliğe hakları var mı, yok mu? Bitti. Bunları tartışıyorlar. Sınıflarda tartışıyorlar. Ondan sonra imamın birisi de çıkıyor, çizgi dışı laflar söylüyor. İmamının imamlığını bırak diyor. Ben imamlığımı dosdoğru yapıyorum diyor. Ama ben ateistim diyor. Hadi çık işin içinden. Ateist imamın arkasında namaz kılınır mı, kılınmaz mı? Hanefi'ye göre kılınmaz. Şafi'ye, Maliki'ye, Hanbeli'ye de göre kılınmaz. Ateistse kafir, onun arkasında namaz kılınmaz. Ayıkla pirincin taşını. Ne yapacak şimdi oradaki camideki cemaat? Diyecekler ki imama sen şurada kenarda dur, biz kendimizden bir imam çıkaralım, o namazı kıldırsın. O da diyecek hayır, ben devlet memuruyum, devletin 657'li memuruyum, namazı ben kıldıracağım. Ben görevimi yapıyorum. Ateistim ama ben görevimi yapıyorum, ben memurum. Ben olsam o imamın yerine derdim Diyanet de laik bir kurum. Diyanet laik bir kurum, laik bir kurumun benim ateistliğimle ne işi var derim. Bizim Mehmet Emin Bey bana Anayasa Mahkemesi'nin şeyinin kararını attıydı. Anayasa Mahkemesi'nin kararı var. Ben böyle söylerken ben hukuka uygun söylüyorum. Anayasa Mahkemesi karar vermiş. Demiş Diyanet İşleri Başkanlığı laik bir kurumdur. Yani Diyanet İşleri Başkanlığı bir dine dayalı bir kurum değil. İçinde ateistini de <laughs> barındırır. İçinde Hristiyanı da barındırır, Yahudi'yi de barındırır, putperesti de barındırır, hepsini de barındırır. Laik bir kurum.
Muhteşem bir anayasa kararı. Anayasa Mahkemesi'nin kararı. Öyle olunca imam ateistmiş olabilir. İmam, çok özür dilerim, eşcinselmiş olabilir. Eşcinseller de var çünkü. İçki içenler var. Bildiğiniz içki içen imamlar var. Yıllar önce benden fetva istemişlerdi çünkü. Adam içiyor, benim namaz kıldırmam normal mi diyor bana. Sarhoşken yaklaşmayınız diyorum. Ben kendim biliyorum ki diyor. Dedim sen nerede imamlık yapıyorsun? Ege bölgesini <laughs> söyledi bana. Dedim yok. Hani Hanefi'ye göre dedim. Sonuçta dedim onun etkisi senden gitmiyor. Ne kadar içtiğini bilmiyorum ama dedim yani kıldırma, yapma dedim ya. Ya dedi ben senin sohbetlerini hep dedi dinledim dedi. Hani sen böyle çağdaş bir şeysin. Dedim değil, ben klasikim, ben Kur'an sünnete bakıyorum dedim. Ya nerede görülmüş dedim içki içen bir imam dedim kalkacak namaz kıldıracak cemaate. Ama bakın tırnak içerisinde söylüyorum bunu. Bozulma başladıysa onu durduramıyorsunuz. Fermuar gibi devam ediyor. Bozulma devam ediyor. Değişim, dönüşüm devam ediyor. Ya biz şimdi insanlara böyle zor geliyoruz, aykırı geliyoruz. Sebebi şu. Biz değişim, dönüşüme itiraz ediyoruz, karşı duruyoruz. Diyoruz ki hayır, kültürel değişim, dönüşüm olmayacak. Hayır, ibadetlerde değişim, dönüşüm olmayacak. Hayır, Kur'an ve sünnet-i seniye anlamamızda, yaşamamızda değişim olmayacak. Hayır, siyasi olarak değişime, dönüşüme uğramayacağız diyoruz. Bizim ensemizde biraz da o yüzden boza pişiriyorlar. Yani değişime, dönüşüme tabi olmak ne demek? Değiştireceksin kendini. Dönüştüreceksin habire. Ne tarafa döneceğin belli değil yani senin. Buna normalde karşı çıkarsan, biz Kur'an sünnet dairesinde duracağız. Biz imamların içtihadı dairesinde duracağız. Biz ilk sufilerin yolunda duracağız deyince biz karşıya şey geliyoruz, biraz böyle radikal geliyoruz veya karşıya biraz biz sert geliyoruz, dik geliyoruz. Örneğin herkes kendi kafasınca bizi bir yere oturtturuyor. Umurumda değil benim bu. Yani bundan bir şikayetim yok benim. Ben kendi kendimi değişime, dönüşüme tabi tutmamaya gayret ediyorum.
Yani Kur'an sünnet çizgisinde dur, imamların çizgisinde dur, aman eski sufilerin çizgisinde dur. Boş ver diyorum sen hani bu çizgiyi sen koru, bu çizgiyi sen muhafaza et. Rahata düşme, sakın şuna düşme, sakın buna, kendini methetmek için söylemiyorum. Çünkü o değişim dönüşüm fırtınasına bir kaptırırsan kendini geriye alamıyorsun kendini. Dervişler açısından da aynı. Siz bir değişime dönüşüme kendinizi kaptırın, geri alamazsınız kendinizi. Bir bakmışsınız eller havada orada buradasınız. Bir bakmışsınız bu bir sürü taviz veriyorsunuz dini hayatınızdan. Bu öyle bir melanet bir şeydir ki heva heves. Öyle bir melanet bir şeydir ki nefis. Öyle bir melanet bir şeydir ki şeytan bir yerden girdi mi insana bunlar, bunu dışarı çıkarmak çok zor. O yüzden bakıyorsun şimdi Türkiye'ye, İslam dünyasına bakıyorsunuz. Yani bundan 50 yıl önce örnekliyorum bunu, Hicaz bölgesinde Shakira'nın konserini düşünebilir miydiniz? Düşünemezdiniz. Aynı şekilde Türkiye'de de düşünemezdiniz 50 yıl önce. Ama öyle bir değişime dönüşüme tabi tutuluyorsunuz ki her şeyinizi değiştiriyorlar sizin. Her şeyinizi. Evlerinizi değiştiriyorlar, eşyalarınızı değiştiriyorlar, kıyafetlerinizi değiştiriyorlar, dini algınızı değiştiriyorlar, kültürünüzü değiştiriyorlar, yemeğinizi değiştiriyorlar, içeceklerinizi değiştiriyorlar, yürüyüşünüzü değiştiriyorlar, harcamalarınızı değiştiriyorlar, eğitiminizi en başta değiştiriyorlar zaten. Zaten eğitim değişince bütün her şey değişiyor. Yani o değişime tabisiniz 55-60 yıldan beri. Yani anneleriniz, babalarınız o değişimi satın aldı zaten. Anneleriniz, babalarınız satın aldı. Siz de o değişimi anne babadan alaraktan siz de o değişimi satın aldınız. İçinizden birisi çıktı, kelaynak kuşu gibi bu böyle olmaz, Kur'an bunu söylüyor, sünnet bunu söylüyor, ben böyle yaşayacağım deyince zaten o değişime, dönüşüme siz karşı çıktığınızdan anneniz, babanız, sülaleniz sizi dışlıyor.
Arkadaşlarınız, çevreniz sizi dışlıyor. O dışlanmayı göğüsleyebiliyorsanız imanınızı kurtarabiliyorsunuz, dini hayatınızı kurtarabiliyorsunuz. O dışlanmayı göğüsleyeceksiniz çünkü. Evleniyorsunuz, eşiniz sizi dışlıyor. Kur'an sünnet tarihinde derse mi gideceksin, zikrullah'a mı gideceksin? Kadın erkek değişmiyor bunda. Hiçbir şey bulamazlarsa ya Mustafa Özbağ kadınlara sohbet ediyor, elini öptürüyor ya, gitmeyin ona. Kadına erkeği. Yani öbür tarafta görmüyor kendisi. Daha evlenirken onun eşini kendisi öpmeden takı takanlar onun eşini öptü halbuki. Takı takarken öptü. Nasıl basmaya? Onu görmüyor ama o. Daha nişanda öptü onun nişanlısını. Başkaları öptü. Evlenirken öptü. Onu görmüyor o. Değişim, dönüşüm böyle bir şey. Yani senin eşin dekolte geziyor. Senin kızın dekolte geziyor. Onu herkes görüyor. Onu durduramıyor ama. Değişim, dönüşüm böyle bir şey. Farkında değil insanlar. Onu satın alıyor değişimi, dönüşümü. Satın alınca biz değişip dönüşüyoruz. Bakın fetvalara. Bir Din İşleri Yüksek Kurulu var. Fetvalarını okuyorum onların. Yazıyor. Hanefi'ye göre, Hanefi, Maliki, Şafi'ye göre böyle böyle olsa da bu zamanda böyle olması lazım. Evet. Ama diyorum ki tamam, değişime dönüşüme tabi tutulmuş. Değişime dönüşüme tabi tutulursunuz. Ha ne diyor? Enflasyon miktarı kadar faiz caizdir. Hoş geldin 23 Nisan. Geçti, 19 Mayıs gelecek. Hadi hazırlanın. Değişime dönüşüme tabi olun. 19 Mayıs Gençlik Bayramı. Haydin hatunları iş çamaşırıyla çıkarın dışarı. Gencecik kızları iş çamaşırıyla çıkarın. Yıllardır seyrettim ben bunu. Siz de seyretmediniz mi? Seyrettik. Kızları iş çamaşırıyla bayram tertibine çıkarmak çağdaşlık. Kız başını örtmüş, gerici üniversiteye giremez. 23 Nisan'da yarı çıplak bir kadının direkt dansı yapmak çağdaşlık. Aha haberlerde.
Aha, haberlerde. Değişim dönüşüm devam ediyor. Ramazan bayramı yok, şeker bayramı var. Buyurun, değişim dönüşüm devam ediyor. Kurban geliyor şimdi. Bu kadar hayvanı kesseniz, telef edeceksiniz, zalimsiniz siz. Değişim dönüşüm devam ediyor. Ulan bu millet ot mu yiyor yıllardır? Ne yapıyor Nusret böyle tuz atarken ota mı tuz atıyor? O değişime dönüşüme tabisiniz. Kurban keseceğiniz sünnet. Kurbanınızın başında durmak sünnet. Kendinizin kesmesi sünnet. Değişim dönüşüme bak. Vekaletle kurban kesebilirsiniz. Kime? Sabancı'ya. Sabancı kim? Fransız. Carrefour kim? Fransız. Haydi sıraya gir. Carrefour'dan kurbanlık al. Bak açık açık isim veriyorum bildiklerimi. Ya bayramın birinci günü kurban geldi sana. Pes ya. Ulan biz kendimiz kesiyoruz. Birinci gün bitmiyor bizim işimiz. Ne zaman kesildi, parçalandı, eve geldi? Değişim dönüşüm devam ediyor. Haydi pamuk eller cebe, yurt dışına vakıflar var, oralara kurban gidiyor. Haydi vakıflara yazın kurbanı ödeyin. Ucuz bir de. Değişim dönüşüm. Yani sabahleyin adam gidecek kurban kes, uğraşacak hayvan almak için gidecek, hayvan bakacak, bir tane kasap bulacak, uğraşacak onunla. Uğraşılır mı ya? Bir onun bayram tatili var. Haydi gönder parayı, kurbanımızı kestik biz, filanca yere gönderdik. Ah harika. Haydi tatile. Değişim dönüşüm devam ediyor. Küçük küçük adımlar gibi görüyorsunuz. Büyük adımlar bunlar. Büyük adımlar her alanda. Rabbim bizi affeylesin.